Oğlum sen niye bu kadar çok mızıklanıyorsun? Şundan püre yapacağım. Çekirdeklerinden ayırsam iyi olur. İki kilo un söylemiştim. Bir bir iki tane göndermiştim.
Demek ki iki kilo un yok yavrum.
Ama ben öyle almıştım aşkım. Sağ olun.
Tamam.
Ya bunu haftalık yapmak daha iyi oluyor. Şimdi burada böyle hurmalarım var. Bu hurmaların üstünü geçecek kadar sıcak su ekleyeceğim. Oradan görünmüyor ama bu kadar falan. Biraz bekleyecek. Sonra da püre yapacağız.
Kaç tane çay ettim? altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz.
Aşkım istediğin kadar koyabilirsin. Çok çaysadıysan.
Çay samak.
Yani çok çaysadıysan eğer ona göre.
Ona göre. Aa. Kız bırak onları.
<laughs> Eyvah. Arda. Bana bak. E, tereyağı çıkar. Oda sıcaklığında olması gerekiyor ya tereyağını. Şeyin içinde var. Ha, onu e, bana böyle dolu bir yemek kaşığı bir tane şeyin içine koy.
Bunu nasıl dolu bir yemek kaşığı yani verebilirim ben sana?
<laughs> Aşkım yemek kaşığıyla.
Yani, yani bu şu an ince bir dilim ya.
Tamam, daha kolay işte aşkım. Biraz daha. Biraz daha.
Bir de buna değil zaten. Diğer büyük olanlara. Buna olmaz. Biraz daha.
Biraz daha mı?
Biraz daha.
Hayır, diğer büyük olanlar derken mavilere mi diyorsun? Şuna.
Ha ha.
Şu.
Aynen aynen aynen. Onun için dolduracağım çünkü.
Tamam mı? Bence yeter.
Tamam tamam.
Ol karım, ol, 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 ol. Ol.
Aşkım zaten oldu. Gel şimdi.
Merhaba.
Merhaba anneciğim. Aşkım şimdi bunu mayalanmak üzere streçlemeni rica edeceğim.
Hıya.
E benim mama mı yapıyorsun?
Hayır.
Yapmasana.
Hayır.
Tatlı mı yapıyorsun?
Tatlı yapıyorum.
Al bunu dolaba koy. Annemler göndermişti. Annemler almıştı geçen hafta da getiremedim tabii. Ama bunu yarım yarım şey yapın.
Ne bu ne?
Fırında şey. Evet.
Ha.
Evet.
Parça
Ne?
<laughs> Gerçekten.
dana eti.
Ne?
Bunu bu da tarhana, bu da Mardin
Unutmuşum.
Aa, Allah razı olsun.
Onu da unutmuşum.
Allah Allah şeyi tatlıya dalmışsın.
Ne? Çekiyorsun?
Aha.
Evet evet. Video
Kamera, kamera.
Cinnamon roll yapıyorum.